Merhaba, ben Teknosin Kodlama Sistemlerinden Ergün. Sizlere Leibinger Inkjet cihazlarınıza nasıl barkod okuyucu bağlanacağını anlatacağım. Öncelikle metinleri neden barkod okuyucuyla seçmeliyiz? Bunu anlatmak istiyorum. Yanlış metin seçilip ürün üzerine yanlış kodlama yapılması ve ürünün bu şekilde müşteriye gönderilmesi büyük problemlere yol açmaktadır. Bu durum her işletmenin karşılaştığı ciddi bir sorundur. Yanlış metin seçimini önlemek ve hatalı kodlamanın önüne geçmek için barkod okuyucuyla metin seçimini gerçekleştirebilirsiniz. Metinleri barkod okuyucuyla seçebilmek için öncelikle bir adet barkod okuyucuyu U S B portuna takmanız gerekmektedir. Daha sonra cihazın arayüzünden ana menü, metin, yeni metin oluştur seçeneğine girerek metninizi oluşturmanız gerekmektedir. Dosya ismi olarak ba-, barkod numaranızı vermeniz gerekmektedir. Kaydet diyoruz. Daha sonra barkod okuyucuyla bu iş emri üzerinden, e, istediğiniz, kaydettiğiniz metni cihazın ekranına çağırabilirsiniz. Evet, barkod okuyucuyla metin seçimi bu kadar basit. Barkod oku-, barkodu iş emri üzerinden okutabileceğiniz gibi direkt üz-, ürün üzerinden de hazır olan bir barkodu okutabilirsiniz. Önceden hazırlan-, hazırlanmış olan metinler bu barkodu okutunca otomatik olarak Leibinger tarafından seçilmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalımızda teknik içerikli başka videolarda bulabilirsiniz. Bizi izleyin.